Oy! Bizim mekana geldik abi.
Bir fiyata bak.
Ne diyor?
otuz sekiz bin dört yüz yen.
O siktir, işlemelere bak abi. Yakından girsene.
Alınacak bir şey değil. Alırız yine de. Ya benim çok kullanacağım bir şey olmaz. Benim için de çok değerli bir şey değil.
This one for the fruits, uh, vegetables.
Fruit and vegetable.
Vegetables, yeah.
This is fruit.
Fruit and vegetables. Yeah, okay.
Abi elini kesme. Yavaş, çok
Güzel ha.
Bir versene, ben de deneyeyim.
Bunu ben yapamam mesela.
Görüntüsü çok iyi, kesişi çok iyi. Bak ben çok pahalı.
Ama tanesi yüz euroydu.
Ama Merve, bilmediğim bir nokta var.
Oo, magnetlere bak. Şu magnete bak.
Ha, böcek var. Ona koyayım, bu nasıl bir şey lan? Şirin lan. Ömrümde hiç bu kadar büyüğünü görmedim.
Çok ilginç şeyler var. Aa bak bundan satıyorlar.
Aynen, bunlardan da satıyorlar.
Hocam bu bici bici.
Bu strawberry versiyonu.
Üstüne de galiba süt dökecek. Milk diyor yani.
Aynen, büyük ihtimalle evet. Thank you.
Arigato.
Evet.
Şöyle bir şey.
Ya ben seni çekeyim. Tamam, ay düşürme demiştim ama. Neyse. <laughs> Sorry. Sorry. Oh,
Aa bir tane daha yapıyor.
aynen. Kadın tekrardan yapıyor ya. Çok nazikler ya.
Evet vesaire.
Thank you. Ya biz mi temizlesek? Nasıl temizlesek? Ya bilmiyorum.
Bunu nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum ki.
Çok nazikler ya. Kaşıkla onu alıp ağzına atman lazım bence. Aynen öyle.
Yüzükleri var. Okey. Hadi gelin bakalım. Nasıl oynanıyor ki makine? Kutuyu sığdırmaya çalışıyorsun Merve. Deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Ne yok ya.
Denersem şunu denerim.
Hangisini?
Şu hazırda zaten bak şu.
Bence bitirdikten sonra yere düzeltmem O bana olabilir mi bilmiyorum.
Aa evet öyle mi?
Nasıl oynanıyor?
Zaten.
Sağ, yukarı, sol, sağ, sol, aşağı, geri yapamıyor mu? Hazır mısın Volkan? Şimdi bunu nasıl alırız Volkan? Düşünelim. Arkadan çektirip atsam bu tarafa gelir. Ortadan çekip atsam böyle adamın yaptığı gibi hiçbir şey değişmez. Arkadan çektirmek lazım.
Bence açılı çekmen lazım. Ya önden ya arkadan. Bence burayı hedeflemek biraz zor.
Ne yapacağım biliyor musun?
Arka, sen önden dene, ben arkadan döneyim.
Arkaya yakın, ortadan tutmayın yani.
Hayır, arkaya yakın tutarsam bunları bu tarafı bana doğru gelecek, tamam mı? Önden tutup önce arkaya götüreceğim.
Tamam.
Sonra da arkadan tutup öne getireceğim. Hadi bakalım deneyelim. Aa, Mere iki defa hakkım varmış.
Ha, tutmuyor ki bu.
Bir tane daha aynısını yapacağım. Ne diyorsunuz?
Ya.
Bunu ne yapmak lazım ya?
Çok fazla.
Şu, şu uç var ya solda. Onun oraya kadar gitmesi lazım. Ortaya.
Hadi Volkan sen de. Biraz daha mükemmel.
Bak tam istediğimi yaptım şu an. Olması lazım. Olması lazım. Olması lazım.
Ee?
Gene ortaya yaparsak ne olacak?
Tamam artık şeyimiz kalmadı, paramız kalmadı.
Bitti artık arkadaşlar. Zorlamanın anlamı yok.
Para harcayalım mı?
Hayır. Ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Normal fiyatına kadar bunun? Belki üç bin falan. Siz zaten şu anda mesela sekiz yüz harcadınız. Öyle düşün.
Abi kadın doğru söylüyor.
Sen, sen Hazır mısın kekini almaya?
Şimdi bir yer.
Bunun tamamını mı alıyoruz?
Aynen. Tamamını alıyoruz.
Şaka yapıyorsun. Ciddi misin?
Ben neden mi kaçmak istiyorum oğlum? Tamam hadi. Gel.
Hazır mısın Volkan?
Mutluyum. Oo bak. Koskocaman. Neyse bunları yiyelim ya. Bunu, bunu çok merak ediyorum. Hadi dışarı çıkalım istiyor musunuz?
Böyle gölün kenarına çıkabilir. Göl değil mi? Nehir mi var? Bir alan var ya.
Gliko.
Aynen aynen güzel.
Mochi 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 mochi.
Bu nasıl yeniyor ama?
Kopar bir parça Volkan yemeyin. Kopar bir parça. Al sen.
Yumurta tadı var.
Böyle çok fena yumurta tadı var.
Çiftlik tadı hiç yok biliyor musun?
Omlet lan bu.
Ay, bilemiyorum.
Ya bu bir kahvaltılık.
Aynen bu tatlı değil. Tatlı tadı yok.
Ben kek zannetmiştim de.
Ben çok beğenmedim.
Yani kötü değil ama.
Çok beğenmeyeceğim zaten. Bence.
Paramı geri istiyorum.
İyi ki herkese birer tane almamışız.
Yok canım çok büyük zaten.
Kim popüler etmiş ya? Sen gel. Yüzümü.
Osaka'nın en ünlü yerine geldik. Buradaki ortam çok tatlı ya.
Arkadaş çeksin. Herkes burada takılıyor kafasına göre. Cümlemi tamamlayamadım. Çok yoruldum ya. Benim de ayaklarım ağrıdı arkadaşlar. Özellikle ayakta durduğum zaman çok ağrıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz.
Volkan'ın eski videolara bir gelelim.
Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz.
<laughs> O video. <laughs> İşin kötüsü. Videoları silemiyorum. Şifreyi bilmiyorum.
Niye? He.
Mekanımız burası. Şirinli bir şey.
Bu ne?
Nasıl sence tadı?
Denemek ister misin?
Cheers.
Volkan herhalde buna binebiliyor mu?
Bu ne?
İçine mi bineceğim?
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Abi Koruman diyor. Koruman Nagawa na, Nakagawa Supermarket diyor.
Konuş artık.
Supermarket. Benim şu an Türkçe, İngilizce ve Japonca karıştı.
Universal Studio'ya geldik be.
Ben.
Osaka Castle'a gidelim dedik. Ölüyorum amına.
Tamam.
Hasbinallah. Başımı boruya vuracağım şimdi bak.
Böyle bir sıcak olamaz ya.
Yanıyor.
Halimize bak. Bu fikir işi değil bu ya.
Allah akıl kârı değil ya.
Yemin ederim var ya kollarım yanmış ya.
Ya halime baksana ya. Yazık günah ya.
<laughs> Yemin ederim o kadar kötüyüz ki.
Aha, Osaka Castle'a geldik.
Sıcaktan ne zevk alabiliyoruz ne.
Ben size daha güzel nokta şey yap.
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Gel şurada. Gel gel bir yere götüreceğim sizi.
Nereye gidiyoruz ya?
Bak Volkan lokas.
Tenha tenha yerlere.
Lokas.
Niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Ageru yokotobani.
Oğlum bu kelebek de her yerde.
Bu ne lan? Oğlum ne oluyor lan?
Aa bak burası çok... Ama gelsene. Bence ambiyans çok hoş ya, baksana. Bura neymiş lan? Oğlum yanıyor lan bura. Ananı avradını. Lan bir wagyu yapak dedik. Allah.
Yakın mı harbiden?
Ananı oğlum bizi duyar.
Abi bitmedi mi daha ya?
Ateş atayım mı?
Bak yapma yapma.
Abi salak mısın sen? Şu an dumanı görüyor musun oradaki? Şu kapıyı açar mısın?
Ben göremiyorum şu anda. Ben şu an o kadar dumandayım. Bize diyecekler ki siz evde sigara içtiniz amına.
Şunu buraya açar.
Lan bunu algılamayan sigarayı nasıl algılasın abi?
Belki de algılıyordu.
İtfaiye gelirse çok büyük sıkıntı bak ben söyleyeyim.
Volkan deneyimli.
<laughs> Bro four. What the fuck bro?
Değil mi Volkan?
Aynen.
Tavuk diyeceğiz oğlum, bir yemek pişirdik.
Halimize bak Allah. Yazık günah ya.
Abi bırak çiğ yiyek yeter, yiyeceğiz diye.
Ama nerede hiç, hiç pişmedi ya.
Abi parçalayıp kes.
Abi çiğ o. Abi pişir şunu.
Volkan. Aynen. Yemeğimizi yapıyoruz.
Hadi be.
Oğlum masa yirmi beşin siparişlerini hazırladınız mı?
Ne diyorsun ya sen?
Ateş halim lan.
Yap bakayım lan. Yapabilecek misin?
Öldüm amına.
<laughs> Koyayım niye yaktın ya?
Yağımız kalmamış ki.
Ay garibim yazık.
Beni kapıda bıraktılar.
Haline bak ya garibim.
Kapı nöbetçiliği yapıyorum. Hadi bir cheese yapın bakalım. Adamlar be.
Vodka lan amına koyayım.
Vodka mı var içinde? Yüzde dokuz anca böyle tutturabilmişler desene abi. Ben de bakayım mı tadına?
Aa harbi.
Hey. Kokusu geldi bu arada.
Bakalım bir tane mekana girdik. Pure mu ne? Geldik bakalım. Ortam güzel ha, ben söyleyeyim.
Bayağı
Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, left step. Left foot, left step.